Benim şişpeklerim. Harbi nereye gitti lan? Oha kaybolmuş. Aha piç geliyor. Lan Adem sıçarım. Aha. Bunun tadına bak çocuğu. Harbi nereye gidiyor lan? E Adem arkanda bir öcük gibi bir şey var. E, bence Adem arkana baksan iyi olacak. E, geliyor. Emre. Kesinlikle bunu yapmalıyım. Oğlum o kadar para o kadar para vereceğine git şey al. Çitos alacağına kadar git şey al oğlum. Yağ al da tüpü yakak oğlum ya. Oğlum birazcık mandalina soy da. Aga yemek var mı? Oğlum bak beni sinirlendirme. Vallahi seni... Lan Nuyu ne yaparsın? Nuyu bunlar senin. Nuyu bunları şimdi sıra sende. Nuyu bak. Sen şu kepçeyi getir. Ben de şu e, baylozu getireyim. Şu çocuğu da verip. Kanka gel dışarıya çıkart da top oynayak Nuyu. Oğlum harbi. Havuza mı gideceğiz lan? Ya Squid Game midir nedir? Squid Game midir nedir adı? Ona mı gideceğiz illaki? Lan Nuyu var ya ben neyse. Şimdi öğretmeni demeliydi. Oğlum. Öğretmenim. Bu be beş eder. Bu beş eder. Bana doğru değil be. Sıçayım ağzına. Öğretmenim bugün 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 dersimiz ne? Ne? Matematik mi? Iı. Sıra Adem'de. Adem. Senin ben. Aa onu demiştim. Tamam. Ee, sıra Gere'de. Ulan Gere bak. Sen hiç D S videosu atmıyorsun he. Kanka yani video ne zaman gelecek?
Kanka Maddes Kombat'a gidelim mi la? Oğlum ne oluyor lan? Şimdi benim demek istediğim şeyler. Aha portal açıldı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aha. O ne lan? Lan orada Azerbaycan var. Lan üstünde siyah. Lan ortası yeşil şapkası var. Bunun tadına bak. Eee. Lan Adem miymiş? Neyse ne yapayım ya. Kanka nereye gidelim? İşte böyle, işte böyle, işte böyle, işte şöyle, işte böyle. O ne lan? Merhaba, ben D S K L L L L L. Hayır, ben Promec Exe ve Promec'in düşmanım. Şimdi sıra Promec Promec Exe'deyiz. Oğlum ne oldu yarrak kafalı? Ama istiyordum bunu. Nedense hiç dediklerim olmuyor. Oğlum bak. Sana sikerim ağzına. Bunun tadına bak. Orospu, mal, gerizekalı çocuğu. Burada YouTube özür dilerim ha. Yanlışlıkla derim. Aha geli, aha geli, aha geli, aha geli. Gel bakayım küçük küçük. Sıra okula giderken. Şimdi sıra koşma ya da farklı şeyler. Oha! Allah! Bir tane daha var. Ben geldim ulan, açın kapıyı. Şimdi sıra kapıda. Ulan aç kapıyı. Kanka ben geldim, aç kapıyı. Neyi ben geldim, aç lan. Abim. Abi. Abi abi. Aç kapıyı.
Aç lan kapıyı. Oğlum o kapıyı açmıyorsan kırıyorum o zaman. Oğlum ben sana demiyor muyum kapıyı aç lan? Oğlum ben sana demiyor muyum Nuyo kapıyı aç? Ulan abi ben sana demiyor muyum Adem abi? Kapıyı aç. Bunları alırsınız artık. Hadi bay bay.